Ne kadar çile çoksa o kadar çok sevap oluyor. Onun için mesela Mehdi'nin karşılaştığı zorlukları sayılıyor. Say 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 bitmiyor. Her sayılan bir basamak yukarıya doğru işte. Mesela 1000 kilometrelik basamaklar düşün. Her biri 1000 kilometrelik basamak. Çıkıyor da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor. Manevi makamın önü arkası kesilmiyor yani. Küfrün dehşetini yaşamadıkları için, yani küfrün acımasız o rekabetçi manyak ruhunu yaşamadıkları için böyle insanlar daha değişik oluyor. Yani ciltlerinden anlaşılıyor, yüzlerinden anlaşılıyor. Etleri daha değişik oluyor, ciltleri daha değişik oluyor. Her şey değişik, uslup, bakış, konuşmaları daha değişik oluyor. Ama küfrün batağının içinde yaşayan insanlar o kirden ciddi şekilde lekeleniyorlar. Bu görülüyor üstlerinde. Etine, kemiğine, cildine, bakışına, her şeyine yansıyor. Mesela gelir gelmez insan görüyor bunu. O acımasız bir dünyanın o acımasız kiri her tarafına bulaşmış oluyor. Müslümanlığı kabul ettiğinde, İslam'ı yaşamaya başladığında o kir üstünden yavaş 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 gidiyor. Aa diyor arkadaşlar, ya sana bir şey olmuş ya diyorlar. Ya ama esaslı bir şey olmuş diyor. Yani sen böyle değildin, sen ne yaptın diyor. Bir şey olmuş sana diyor. Bakışın değişmiş, cildin değişmiş. Çok iyi olmuşsun ama niye oldu böyle diyor. Neden oldu? E niye? İmandan oluyor işte. Ha bu hayali bir olay mı? Elle tutulup gözle görülen, yüzlerce, binlerce şahidi olan bir konu. İnkar edecek gibi değil.